Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe şimdi tavuğun yanına geldim. Ayşe saat 6'yı 14 geçiyor. Ayşe köpeklerin, keçilerin, koyunların yemeğini verdim. Arkadaşlar köpeklerin, koyunların hepsinin yemeğini verdim. Şimdi tavuğun yanına geldim yumurta toplamaya. Onları toplayacağım. Ne oldu horoz? Ayşe horozun ötmesini bekliyorum. Ayşe çok güzel sesi var. Çekil. Arkadaşlar görüyorsunuz. 1 1 2 2 2 3 3 4 4 4 5 5 5 tane arkadaşlar. Hayır, hayır. Allah Allah. Arkadaşlar kırılıyordu asla. Şimdi ben bunu güzelce buraya koyayım. Böyle koyayım ki kırılmasın. Arkadaşlar nasıl yapacağım? Şimdi nasıl yapacağım? Tahtayı şöyle çevireceğim. Çekil. Arkadaşlar hep böyle yaptığım zaman videoyu çekmeyeceğim. Arkadaşlar hep böyle yaptığım zaman videoyu çekmeyeceğim. Allah Allah.
Şimdi işte oldu. Tamam. Şöyle vuralım. Tamam. Buraya yapmamışlar. Buraya da yapmamışlar. Şuraya yapmışlar mı? Hayır. Buraya yapmışlar mı? Hayır. Buraya yapmışlar mı? Hayır. Tamam arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti. Arkadaşlar gördünüz. Taşa yumurta aldık. Arkadaşlar ben ne diyorum kendime? İyi ki o tahtaları koymuşum oraya. Vallahi iyi ki koymuşum tahtaları. Aynen arkadaşlar, iyi ki tahtaları koymuşum. Kaç tane bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hey maşallah. Ay iyi ki tahtaları koymuşum. Ha şimdi saat 6 olsaydı, şimdi 6 ya. Şimdi yumurta yoktu. Şimdi 2 tane almıştım. Şimdi iyi ki tahtaları koymuşum. Saat 6'yı 18 geçiyor arkadaşlar. İyi ki tahtaları koymuşum arkadaşlar. Şimdi tahtalar olmasaydı arkadaşlar tavuklar yumurtasını yiyordu. Bize 2 tane bırakıyordu, bir tane bırakıyordu. İyi ki o şey yapmışım bu işi. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.